Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKX'ye ilk başlayanlar için PKX'de ne yapılır, ne oynanır, bazı şeyler ne işe yarar, petler neden işte bir sürü bir sürü şeyler anlatacağım. Şimdi arkadaşlar ilk önceden <laughs> şuradan başlayalım. Burada ganimet günün, Allah'ım yarabbim. Günün sezon ganimet kutusu diye böyle bir şey var. Bu her gün geliyor ve bundan alabiliyorsunuz. İçinden böyle şeyler çıkıyor. Ve gördüğünüz gibi böyle koltuk çok tatlı değil mi? Buradan şans bilgisine bakabiliyorsunuz. Burada bir var mesela, gördüğünüz gibi pet de şurada bir tane mor pet var. 2. Sonra koltuk altı falan bir sürü bir sürü şeyler var. Burada da bir tane çarkımız var. Günlük çark diye geçiyor. Bunu istediğinizden başlatabilirsiniz ya da başlayabilir yani. Çarkı çevire bastığınız zaman ilk önce reklam izlemeden çeviriyorsunuz. Sonrasında reklam izliyorsunuz. Burada ayıcık evi paketi var. PKX'in 6. Yıl dönümü olduğu için böyle güzel güzel böyle çok tatlı şeyler yapmışlar. Burada da kutlama arkadaşları diyor. Parça dost yuvası var. Burada iki ayaklı oyuncak kedi, balon köpek, konfeti tavşan, oyuncak kuş ve sevimli canavar. Sevimli canavar da Labubu olarak geçiyor. Hani meşhur olan var ya. Bunları da buradan isterseniz parayla alabiliyorsunuz. Şunu da bahsedeyim. Şurada sağ üst köşede gördüğünüz, bana göre sağ arkadaşlar. Böyle az önce 50 altın kazandım falan diyor. Onu da birazdan anlatacağım. Şimdi burada gördüğünüz gibi yeşilli böyle bir tane elmas var. Bir de altın var. Şimdi bu elması kazanmak çok zor arkadaşlar. Altın kazanmak da çok kolay. Az önce bazen size 50 altın diye verebiliyor. Ama 50 elması böyle her şeyi çok harcamayın. Bence ben daha çok kıyafetleri harcıyorum. Benim kıyafet koleksiyonum var. Ben kıyafetleri çok seviyorum. Burada da 6. yıl dönümü pastası var ama zaten evinizin önüne bırakıldığı böyle bir tane kutuyla bu geliyor size. Bir tane canlı parti paketi var. Burada bir tane kız kıyafeti şöyle. Burada ayıcık evi.
Çok tatlı değil mi? Şuna bir bakar mısınız? İçinde topları da var. Sonra böyle bir tane duvar kağıtları var. Gördüğünüz gibi çok güzeller. Burada böyle bir DJ setup'ı var herhalde. Parti şeyi, bunu bana çıkmıştı. Burada fotoğraf çekinme alanı. 5 adet koltuk. Bunlardan 5 tane geliyor herhalde. Gördüğünüz gibi çok tatlı. Ben bu koltuğa bayıldım. Alacağım olursa. Burada bir tane böyle balon. Gördüğünüz gibi şöyle yapıyor. Köpecik falan var. Sonra burada da bir tane heykel var. Bence çok güzel bir heykel. Burada pet pot var arkadaşlar. Burada labulu çanta, labubu. <laughs> Labubu. Burada erkek için olan bölüm var. Sonra bir tane böyle para var. Bir tane 150 elmas var. Burada o Ultra başlangıç paketi. Arkadaşlar bunlar gördüğünüz gibi gerçek parayla satılıyor. TR'ye yani Türkiye anlamında 350 yok 400 TL herhalde. Ama Türkiye ile oluyorsa bence çok güzel. Ben bunu almak isterim. Tabii arkadaşlar kanalıma abone olursanız ben de premium olurum ve size bir sürü çekiliş yapabilirim. Burada devasa başlangıç paketi var. Bunlar dediğim gibi paralı. Burada glitch ve devasal paket, devasa paketi. O da çok güzel gördüğünüz gibi bence. Burada bir sürü bir sürü gördüğünüz. Oha. Yani <laughs> 875 elmas. Çok fazla. Burada 3 günlük ücretsiz deneme var. Her ay 180 elmas alıyor. Oynadığın her günde bunlar da gerçekten şey yani parayla satılıyor. Burada Nimdeva devasa paketi diyor. Bu da çok güzel arkadaşlar ya. Bu ne? Aa, bu ne, evinizi dolduruyor mu? Ne yapıyor? Anlamadım. 1500 altın. Altın ne? Elmas. Gördüğünüz gibi hayvan meslekleri paketi. Pet potu yani. Gördüğünüz gibi bunlar da parayla satılıyor. Burada pop paketi. Bunlar gerçek parayla. Kağıt para var böyle. İtfaiyeci paketi. Sağlık hizmetleri paketi. Böyle gördüğünüz gibi ben almıştım. Ama bu gerçek parayla satılıyor. Giydim bakın. İtfaiye aracı böyle gördüğünüz gibi. Sağlık hizmetleri, ambulans aracı. Çok detaylı anlatmak istemiyorum ama öğrenin diye arkadaşlar. Saf adrenalin paketi var. Bunlar da böyle. Bunlar elmasla satılmıştı. Olympus hazine paketi. Bebek ürünleri paketi. Bu daha yeni gelmiş. Ben bunu daha yeni görüyorum. Bebek yüzü var. Çok tatlı bence. Bebek banyosu mobilyaları.
Mini 3 tekerlekli bisiklet çok tatlı değil mi? Ama biraz pahalı. Yani birazcık bayağı pahalı. Gördüğünüz gibi saç falan var. Bakın böyle gözüküyor. Ama ben çok beğenmedim. Burada okul stili var. Ben bunun kız halini aldım. Bence çok güzeldi. Burada gördüğünüz gibi sterlin suluk var. Yani bitmiyor. PKX'de bunları Labubu ya da Sterli diye yazmamış. Nedenini bilmiyorum arkadaşlar. Burada okul sırt çantası var. Böyle gözüküyor. Burada şef paketi. Burada ev var. Master Chef. <laughs> Master Chef. Reklam. Ne reklamı? Neyse anladınız siz. <laughs> Burada böyle paket var. Bu bence uygun bir para yani. Bu eve göre bir sürü eşya da veriyor. Tabii ben bu paketi aldım ama nedense burada duruyor. Restoran mobilyalar ayrıca alabiliyorsunuz. Normalde bir dakika, pahalı mı geliyor ya? Bilmiyorum, neyse işte böyle bir şef üniforması var. Burada gotik stil var. Bu 200 şeyde ben bunu almadım arkadaşlar. Çünkü çok pahalı geldi. Ben bunun yerine bir sürü şey aldım. Bunu almadım. Bir sürü bir sürü bir şeyler aldım. Ay yeni yıl devasa paketi 2 arkadaşlar. Bunlar da paralı gördüğünüz gibi. Bu 100 elmas. Sihirli okul paketi. Bunu ben almıştım. Büyücü okul paketi. Herhalde düşündüğüme göre bir sonraki güncelleme Cadılar Bayramı ile ilgili olacak. Çünkü bence belli oluyor yani. Ben bunları almıştım. Neden hala oluyor bilmiyorum. Ama almamış da olabilirim. Burada Hiborgotik paket var. Bu çok güzel bir paket. Ben bunu almak istiyorum ama beni premium yaparsanız arkadaşlar bunları alabileceğim. Burada hipergotik kıyafet var. Buna ben bayılıyorum. Şuna bir bakar mısınız ya? Şu güzelliğe bir bak. Burada eldiven şapkası. Yine az önceki kıyafet. Güçlendirilmiş süpürge motosikleti. Bunu ben baktım, bu gözüktüğünden daha küçükmüş yani. Ay şu. Bu 13 liraysa TL ya 14. Ben bunu alırım. Çok güzel çünkü. Makinist öğeleri oyunlar diye böyle dijital ile ilgili böyle ben bu oyun evini alacaktım ama almadım. Böyle oyuncu modası, oyun evi, gömür paketi, Max'in stili, Max'in motosikleti. Muhteşem devasa paket. Bu da bir önceki değil ya. Bu da önceden gelen bir güncellemeydi.
Burada meyve suyu stili. Bu çok güzel bir stil. İşte buna bayıldım. Bu erkek olanı da almak isterdim. Erkek olanı da bence güzel yani. Saçı hariç. Sadık Dostlar Kahvaltısı diye böyle bir güncelleme gelmişti. Elma kıyafeti, kahvaltı kıyafeti. Kahvaltı. <laughs> Sadık Dost mobilya paketi, Dost vazgeçilmezler paketi. 6-7 liraysa bence güzel arkadaşlar. Mecha robot eşya paketi. Bu da çok güzel arkadaşlar. Bakar mısınız şuna? Ben bu çok güzel ya, çıldıracağım. Bakar mısınız? Üstünde kocaman Pkxd yazıyor ve böyle gözüküyor. Bence çok havalı bir paket. Bunu böyle mavi veriyorlar ama bunun rengini gördüğünüz gibi değiştirebiliyoruz. Burada temel avatar devasa paketi var. Ne oldu? Ne oldu? Aa, basınca şey oluyormuş. Ama öyle olmaması gerekiyor. Gamer evreni devasa paketi. Bu ne? <laughs> Böyle gördüğünüz gibi bu da bir önceki güncellemeydi. Burada dans makine paketi. Arkadaşlar ay çok fazla paketi dedim. Nereye geldik? Bunları geçtik. Evlere gelmedik. Ha, evlere geldik. Tek odalı ev. Bu arkadaşlar tek odalı ev şöyle. İçi büyük ama bir tane oda. Yani büyük bir oda yani. Fasulye evi, ben bunun içini hiç görmedim. Ama iki kat diyor. Evet, gördüm gördüm. Bir katı var. Orada bir katın merdivenin altında mı ne bir tane odası var. Bir üstte bir tane oda var. Bence güzel bir şey. Bir ev değil. Tapınak ev arkadaşlar. Bu bence çok güzel ama biraz pahalı bir ev. Gördüğünüz gibi. Burada ağaç ev. Kamera istasyonu evine modern bir hava katlıyor. Böyle. Aa, bakın bu çok tatlıymış. Tatlı mı sizce? Şu altta mavili şey var ya. Neydi onun adı, unuttum. O çok tatlı bence. İşte gördüğünüz gibi bunlar. Sonra Şirinler Evreni. Arkadaşlar bence çok detaylı anlatmaya gerek yok. Zaten bunlar var. Kıyafetler. Gökkuşağı paketi, yeni gamer stili, virüs istilası benim aldım dediğim buydu. Şu kalp şeyden aldım. Gerçekten çok güzel bence. Ama biraz pahalıydı. Büyülenmiş şöyle paketi, Tom ve Angela setleri, son moda dans paketi, dans mini paket, bir sürü bir sürü gördüğünüz gibi.
Böyle burada Sky'ın zırhı var. İnanılmaz güzel, inanılmaz. O kadar güzel ki. Şuna bir bakar mısınız arkadaşlar? Bununla şey olabiliyorsunuz, yıldız oluyorsunuz ve uçabiliyorsunuz. Sadık Dost yuva geliştirmeleri, Sadık Dost oyuncağı, böyle partici Doğan, böyle hayvancıklar. Gördüğünüz gibi burada bir sürü şeyler var. İşte gördüğünüz gibi burada araçlar, burada yıldız kutusu falan sürpriz kutular var. Burada alabildiğiniz böyle para vererek gerçek para alabileceğiniz elmaslar, altınlar falan var. Bunlar düşmüştü ama buna basınca nedense bende mi arıza var yoksa öyle mi bilmiyorum. Akşam olmuş arkadaşlar. Bir de size akşam olmuş dediğim için size bir şey göstereceğim. Şimdi bu telefona tıklıyorsunuz. Ayarlar diyorsunuz. Burada gündüze sabitleye basıyorsunuz ve gündüz oluyor. Burada da görevler var arkadaşlar. PKX'de doğum günü böyle 2 dost yuvası aç, 5 çılgın koşu maçları oyna diye maçları diye böyle şeyler veriyor. Burada da meyve görevini 90, ay telefon düştü. 95 saniyeden kısa sürede tamamla falan diyor. Burada da bunlar reklamla alabiliyorsunuz. Sonra evine gir mesela. Bunlar kolay. 2 mobilya al falan. Ama arkadaşlar ben şöyle bir şey duydum. Bu günlük şeyleri alınca size boto geliyormuş. Keşke olsa ya. Gördüğünüz gibi sonra bu var. Gün serisi bunlardan alıyorsunuz. Her gün ama bir gün girmezseniz oyuna vermiyor. Sonra burada böyle maceracılar. Ben buna girdim. Tabii siz istediğiniz. Aa, ben üçüncü mü oldum? Efendim babacığım. Ya babam geldi ya. O yüzden durdurmak zorunda kaldım. Kapıyı açtı. Ay. Oturayım bir dakika. Şimdi burada seviyeleriniz var. Burada sıradaki seviyede böyle seviye atlıyorsunuz. Ve birinci seviyede şu telefon okula git falan filan diye böyle şeyler çıkıyor. Burada arkadaşlar var. Arkadaş istekleri atıyorsunuz. Eşlerden değil. Söyleyemedim. Burada gördüğünüz gibi arkadaş ekleyebiliyorsunuz. Mesela buraya giriyorsunuz. Atıyorum 5, 6, 8, 3 diye böyle bir şey giriyorsunuz. Buraya da atıyorum Zeynep diyorsunuz. Zeynep diyorsunuz. Ara diyorsunuz. Böyle çıkıyor arkadaşlar.
Aa, bir dakika. Ya arkadaşlar durduk yere reklam giriyor ya. Bir de burada şöyle arkadaşlar, bu da Instagram'dan böyle arkadaşlar davet et diyorsunuz. Instagram'dan ay atabiliyorsunuz. Instagram'dan atıyorsunuz işte. Ay bileziğime ne? WhatsApp'tan atıyorsunuz. O da WhatsApp'tan görüyor oyuna girince siz bunlardan kazanıyorsunuz. Bunlar da çok güzel ya. Tabii benim telefonumda sim kart olmadığı için ben bunu yapamıyorum. Çık. Heh. Şimdi arkadaşlar bir de eve bakalım. Hı. Şimdi böyle evler alıyorsunuz. Gir hadi. Heh. Bu evi düzenleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan böyle gördüğünüz gibi istediğiniz gibi evinizin içine her şey koyabiliyorsunuz. Aslında ev çok önemli değil bence. Ama ben seviyorum evde biriktiriyorum. Burada parti verebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela şuna giriyorsunuz, şuna basıyorsunuz. Parti merkezi yazıyor. Ona basınca alıyor. Şimdi neler yeniye basınca burada PKX'de 6. yıl dönümü, yeni sürpriz kutular, ayıcık evi, parti dost yuvası, her zamanki gibi diyor. Burada sadece ufak gelişmeler falan bir sürü bir sürü şeyler yazıyor. Burada çıkartmalar var arkadaşlar. Burada mesela bir şey yaptığınız zaman burada size çıkartmalar veriyor. Ben size şey göstermek istiyorum. Bir dakika. Ben onu bulursam size geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar ondan bulamadım ama böyle şeyler açabiliyorsunuz. Stickerlar. Çıkartma yani. Tabi burada telefonunuzda mağaza, az önce girdiğimiz yer. Sonra burada kamera, burada fotoğraf çekinebiliyorsunuz. Hadi bir tane fotoğraf çekinelim. Sonra bunu akışta paylaş diyorsunuz. Bazen bir hata oldu diyebiliyor arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Sonra da sadık dostlar var. Gördüğünüz gibi yaygın, sıra dışı, nadir, efsanevi. Arkadaşlar efsaneviler çok önemlidir. Öyle herkese vermeyin. Böyle mavi kirpi, sırlayıcı gerçekten çok önemlidir. Onları kimseye vermeyin <laughs> bence. Size öyle bir şey söyleyeyim. Burada Pet Dex var. Burada önceden olan hayvancıklarınızı görebiliyorsunuz. Evet, bu babalar hep geliyor arkadaşlar. Benim önceden 59 yaygın, 43 sıra dışı, 40 nadir, 47 de efsanevi varmış. Bakın böyle. Bir de gösteriyor arkadaşlar. Seç deyince ne oluyor? Görünür. Onaylı diyelim. Ne oluyor? Ne olacak? Ben onu anlamadım da.
Şimdi şuna bir bakalım. Aa, benim böyle efsanevilerim varmış. Bir ara. <laughs> Burada şeker, bebek falan. Ay, ejderhası, aladoğan. Bir sürü bir sürü böyle. Aa. Ya Filemon Hakan vardı benim, ben ona ayıcı verdim ve Filemon Hankan'ı o kadar çok seviyordum ki size anlatamam yani. O kadar güzeldi ki kimseye vermiyordum. Burada da topluluk var arkadaşlar. Buradan bazı kişilerin attığı videolara bakabiliyorsunuz. Burada avatarınızı yapabiliyorsunuz. Nasıl bir kıyafet yapmak falan istiyorsanız burada o kıyafeti kaydedebiliyorsunuz. Ben bu kıyafeti kaydetmemiş miydim? Neyse işte burada Uni var. Uni'de bazı kişilerin attığı fotoğraflara bakıyorsunuz. Aa, çok tatlı değil mi? Böyle bir şey mi var? Neyse. Gördüğünüz gibi burada da nehirde tuttuğunuz balıklar var. Aa, bu balıklar da mı var? Bu da yani pet gibi yani. Sonra burada mağaza var. Dediğim gibi işte. Böyle arkadaşlar, şimdi size biraz PKX'yi gezdirmek istiyorum. Ama ondan önce buradan hem böyle gülebiliyorsunuz. Buradan yeni gelen diyorsunuz. Gün ışığı. Buradan istediğinizi yazamıyorsunuz ama bir sürü bir şeyler diyebiliyorsunuz. Burada danslar var. Bu ne, ben bunu almıştım. Ne, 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 ne. Hu hu, yay. Güzel bir dansmış ama yani hakkını vermemiz lazım. Sonra burada araçlar var. Buradan nasıl uçakla gidebiliyorsunuz. Böyle uçabiliyorsunuz. Sonra burada işte bal kabağıyla gidebiliyorsunuz. Hu hu. Allah Allah Allah. Allah Allah Allah. Sonra burada böyle çanta var. Burada gördüğünüz gibi bir sürü şeyler var. İksirler var. Bir tane şu iksir içelim bakalım. Ne olacağız? Oo, boyum uzadı. Dev oldum arkadaşlar. Dev olarak bir de dans edelim. Dı, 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 dı. Ay çok beğendim. Şimdi gidelim bakalım insanlar ne yapacak bize. Şimdi buradan böyle değiştirmiş PKX aslında böyle değildi. Nasıldı ben bile unuttum. Böyle uçmuyorduk. Sonra buraya gidiyorsunuz. Hu hu diye uçuyorsunuz. Burada böyle gördüğünüz gibi gökkuşağı.
Hadi gidelim artık. Merhabalar. Merhaba, merhaba, merhaba. Neyse. İşte şimdi size PKXD'yi göstereceğim. Burada oyun oynayabiliyorsunuz. Burada denizimiz var. Bir adet güzel denizimiz. Denizimiz. Böyle yüzebiliyoruz. Dalabiliyoruz arkadaşlar. Aa bakın pasta falan var. Neyse buradan bir çıkalım. Çık. Kaç dakika olmuş? 22 dakika. <laughs> Biraz fazla olmuş ama arkadaşlar böyle. Burada Pet Shop. Burada sadık dost yerine gidebiliyorsunuz. Bir sonraki videomda da sadık dost yerinde sadık ayıcık almaya çalışacağız. Mesela birisi taşıyabiliyor. Ay. Ne oldu? Mesela yardıma ihtiyacım var. Ne gibi? Ne gibi bir yer? Tamam. Şimdi mesela gördüğünüz gibi işte böyle size pet takas atıyor. Yani petlerinizi takas yapıyorsunuz. Şimdi buradan diyelim hangi sadık dost istiyorsun? Bir sadık dost söyleyecek ve bizde varsa bende yok diyeceğiz. Varsa da vereceğiz tabi birlik ayı. Arkadaşlar bunlara birlik ayıcı vermeyin. Gerçekten. Çıkalım arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi PKX'de çok renkli ve güzel bir dünya bence. Ben çok seviyorum. Burada Sky var. Burada fotoğraf çekinme alanı dediğim gibi buraya basıyorsunuz. Fotoğraf çekiniyor. Arkadaşlar videomuzun artık sonuna gelelim bence. Bir önceki videomda da belki görürsünüz. Ama ben şöyle bir şey görmüştüm. Onu bakarım da. Neyse bulamadım. Evet arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Bye bye. Abi şuraya bir gideyim bir dakika. Dur o neredeydi? Aa video mu açık? <laughs> Arkadaşlar bir dakika. Aa, neyse ben videoyu kapatmamışım. Bye bye.